Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videonun başlığından da anlayacağınız üzere iki bin yirmi beşte Social Empires nasıl oynanır bunu anlatacağım. Arkadaşlar önce bu videoyu çekmemin sebebi, e, bu oyunu biliyorsunuz eskiden çok oynayan vardı Facebook üzerinden ve hala oynamak isteyen ama oynayamayan bir kitle var. Ben de bunlardan birisiydim ve araştırdım arkadaşlar, hani YouTube'dan vesaire başka forumlardan baktım ve bunun çözümlerini bulan arkadaşlar var ama videoları güncel değil. E, bu sebeple indirdiğimde sorunlar çıkıyordu. Yani indiremiyordum, işte siyah ekran vesaire geliyordu. Ben de bunu araştırdım ve kendimce bir çözüm buldum. Bugün bunu size anlatacağım. E, kanala bu arada dört yıla yakındır video atmıyorum. Neden eski videoları silmedim bilmiyorum ama, e, öyle bir video çekme kararı aldım. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan videoya geçelim. Ee, öncelikle arkadaşlar burada Social Empires indireceğiz. Daha sonra buradan tarayıcımızı indireceğiz. Şimdi ben size açıklama kısmında ikisinin de linkini vereceğim. Burada arkadaşlar indireceğimiz kısım şunlar arkadaşlar. Ya bu ya da bu arkadaşlar. Tavsiye ettiğim bu sürümdür. Çünkü daha güncel. Ee, şu çalışmıyor arkadaşlar. Ya da ben açamadım bilmiyorum. Şimdi bunu indireceğiz ama indirmeden önce arkadaşlar size tavsiyem, e, güvenlik duvarınızı kapatın. Sebebi ise, e, virüslü yazılım olarak algılıyor. Tabii, tabii ki böyle bir şey yok ama yani bilmiyorum, indirmeyi yapamıyor arkadaşlar kapatmadan. E, hatta ben açtığım halde yapmıyor ki, e, V P N açtım burada arkadaşlar, o şekilde indirdim. Şu şekilde pakete tıklıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi indirmeyi başlatıyor. Ben indirmeyeceğim. Şuradan da bunu da bu şekilde indiriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Bakın şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu da bu şekilde indiriliyor. İndirmeyi göstermeyeceğim çünkü, e, bunu kurmak gerçekten çok kolay. Yani Google nasıl kuruyorsanız onu da öyle kuruyorsunuz. Çok kolay. İlerle ilerle. Zaten her, her adımı kendisi gösteriyor. Şimdi burada bir işimiz kalmadı. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar bu tabii şey olarak gelecek. R A R olarak. Bunu çıkartın. Klasöre çıkartın. Masa üstüne atın. Ee, sonra bu geliyor arkadaşlar buradan. Bunu açın. Asıl bizim işimiz olan burası arkadaşlar. Ee, buna çift tıklayın. Böyle bir ekran gelecek. C M D benzeri bir ekran. Burada bekliyoruz. Bize bir tane bağlantı verecek buradan. Bekleyelim. Ee, o sırada ben size şunu göstereyim. Google Chrome'u yani Portable kurduktan sonra, e, böyle bir klasör gelecek. Bunu da masa üstüne atın.
Ya gördüğünüz gibi bağlantımız geldi. Bunu buradan tutup bir dakika. Heh. C T R L C yapıyoruz. Kendisi de zaten burada gösteriyor. Kapatın diyor ama yani öyle anladım. Kapatmayın arkadaşlar bunu. Bunu kapatırsanız hiçbir şekilde açılmaz. Ee, sonra bunu arkaya atıyoruz. Chrome Portable arkadaşlar. Burada bununla işimiz var bizim. Bunu açıyoruz. Ya Flash Browser veriyorlar, işte Chromium veriyorlar ama ben onlardan yapamadım. Özellikle Flash Browser berbat bir tarayıcı. Hani hiçbir şekilde optimizasyonu yok, ayarlar vesaire yok. Şimdi bağlantıyı buraya yapıştırıyoruz. Enter diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ekranımız geldi. Ee, buradan ben bir tane köyümü seçeceğim. Bu arada istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Yani yeni köy. Login diyoruz ve böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bunun çözümü çok kolay arkadaşlar. Açıklama kısmında size bir tane daha link vereceğim. Adı Ruffle arkadaşlar. Bunu Chrome'da eklenti olarak ekliyorsunuz. Biraz saçma konuştum ama. Add to Chrome yazar burada. Şu anda bende kaldır olarak gözüküyor. Uzantı arkadaşlar, yani sadece bir uzantıyla bunu çözüyoruz. Uzantıları yönet diyoruz ve indirdiğinizde zaten aktif olacaktır. Buradan aktif ediyorum ve görmüş olduğunuz gibi geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten yazıyor. Flash yerine Ruffle'da oynat diyor. Şimdi sayfayı yenilemeyeceğiz. Logout diyoruz. Tekrar giriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranımız geldi. Şuradan ben sesi kapatayım. Çünkü oyunun sesi bayağı fazla. Kapatmıştım zaten. Ee, evet. Bunun arkadaşlar bu arada şey yapabiliyorsunuz. Kaynaklarınızı vesaire yükseltebiliyorsunuz. Şimdi bunu da size göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim kaynaklarım sınırsız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz açıldı. Şu an videodayım diye çok kasıyor. Bu çok normal. Ee, ilk açıldığında da sizde kasma donma olabilir. Çünkü ilk defa açıyorsunuz ve oyun hani dosyaları vesaire yüklüyor. Şimdi oyunun eksiklerini söyleyeyim. Ee, Soul Mixture yok arkadaşlar. Hani canavarları birleştirdiğimiz var ya, hani başka bir canavar falan üretiyorduk. O bunda yok arkadaşlar. Belki eski sürümünde olabilir veya yeni sürümünde, ben bilmiyorum. Şöyle ejderhalarımı görüyorsunuz. Sorunsuz çalışıyor. Ee, farklı ejderha vesaire arkadaşlar buradan, e, üretiyorsunuz ya da alıyorsunuz diyelim. Hades'in şeyi var mesela arkadaşlar. Üretim yerim artık ne desem. Bakın mesela burada da var. Mesela bir tane eğitiyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Şu şekilde. Ee, şimdi size kaynak olayını da anlatayım. Buradan bir çıkalım. Video kaç dakika olmuş bu arada? Hmm, altı dakika.
Şimdi Social Empires'ın olduğu klasöre geliyoruz. Burada Saves klasörü var arkadaşlar. Burada bizim açtığımız e, köylerin dosyaları var. Bunlara sağ tık yapıp birlikte aç, not defteri diyorsunuz. Ve burada karşımıza e, köyümüzün bilgileri çıkıyor. Burada cash yazıyor arkadaşlar, o yeşil para olan. Bunu istediğiniz gibi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. İşte levelinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, yüz otuz yapıyorum. Daha demin zaten gördünüz nasıl hile. İşte leveli yine arkadaşlar buradan e, yükseltebilirim. yüz yapalım mesela. E, taş, işte yiyecek falan, tahta, burada hepsini sınırsız yapabilirsiniz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi hilemiz bu şekilde çalışıyor. Hile demeyeyim de e, oyunumuz da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Aynı şekilde Social Wars için de bir video çekebilirim isterseniz. E, bu daha çok istendiği için ben bunu çekiyorum. Tabi benden istenmiyor ama daha çok izleniyor diyelim. E, onu da anlatabilirim. Aynı mantık zaten, hatta size göstereyim. Yani sadece farklı şey indiriyorsunuz bunun için. Launcher. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunda da böyle bir launcher var. E, isterseniz dediğim gibi çekerim onun için de video. Kusura bakmayın, biraz kötü anlatmış olabilirim. Eğer yorumlarda hani bir sıkıntınız olursa yorumlardan veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Her türlü yardım ederim. Ee, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup e, videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.